otuz dört yaşındaki Bahar Aksu üç yıl önce eşinden boşanmış ve İstanbul Şişli'de bir otelin mutfağında çalışmaya başlamış, kendine yeni bir hayat kurmaya çalışıyordu. Bu sabah eski eşi ve üç arkadaşı kanlı bir pusu kurdu. Önce kaçırmaya çalıştılar. Direnince de genç kadını silahına sarılıp kurşunla kurşun yağdırarak öldürdü eski eşi.
Sabahın köründe altı el silah sesi duydum.
Bu kadın yardım çığlığı ata ata burada öldü.
Çığlık çığlığa yardım istedi. Kaçırmaya çalışan eski eşine ve yanındakilere direndi. O direndi ama kimse yardımına bile koşmadı. Eski eşinin silahından çıkan altı kurşunla hayatını kaybetti.
Bayağı yakından iki el silah kafasına.
otuz dört yaşındaki Bahar Aksu, Rüstem Elibol'la iki bin on dokuz yılında evlendi. Çift Edirne'de yaşamaya başladı. Ancak genç kadın şiddet görmeye başlayınca iki bin yirmi iki yılında boşandı.
Bahar Aksu eşiyle boşandıktan sonra Edirne'den İstanbul'a taşınmış, kendine yeni bir hayat kurmuştu. Ama işe gittiği sırada eski eşi ona kanlı bir pusu kurdu.
Aksu'nun Şişli'de çalıştığı otelin sokağında beklemeye başladı.
Bahar Aksu bu caddeden geçerken de eski eşi Rüstem Elibol ve arkadaşları Bahar Aksu'yu araca bindirmeye çalıştı. Bu sırada onlara direnen kadın çığlık çığlığa yardım istedi.
Çığlık sesi, feryat sesiyle yani kaçırıyorlar beni diye cama fırladım. Kadıncağız kendini bir şekilde kurtardı, yani arabanın içine tıkmaya çalışıyorlardı.
O sırada yoldan geçenler de vardı ama yardım elini uzatmadılar.
Ama o cani eş durmadı, bu sefer de silahına sarıldı. Bahar Aksu'nun arkasından defalarca tetiğe bastı.
Hatırlamadığım kadar çok daha devam etti silah sıkmaya.
Ekiplere haber verildi. Onlar geldiğinde genç kadın çoktan hayatını kaybetmişti. Katili ve yanındakiler de kaçmıştı.
Şuradan bir komşu üzerini örttü.
Polis ekipleri cani eski eşi ve üç arkadaşı ayrı ayrı Silivri ve Eyüp Sultan'da yakaladı.
Neden alıkoymak istediniz eşinizi?